Setin en şakamatiği kim?
Tanımayan olduysa Turgut abi.
O Turgut abi biraz evet.
Biraz gençlik yılları.
Setin en romantik serserisi kim?
<laughs> Wow, kendini kaldırdı.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Seçeneğim kalmadı. <laughs>
Setin en çok doğaçlama yapanı kim?
Ya beraber kaldıralım.
Hadi gel.
Turgut abi kesinlikle.
Aynen.
Setin en çok bir story atmadan önce otuz kere düşüneni kim?
Ben kendim kaldırıyorum.
Ece diyeyim bari.
Setin en çok telefonla konuşanı kim?
Bu arada buradan bir açıklama yapmak istiyorum. Böyle yorumlar gördüm. Ee, <laughs> çekilen videolarda falan benim elimde hep telefon var. Kamera arkasında mesela. Benim elimde hep telefon olması hep mesajlaştığım için değil, senaryoya telefondan baktığım için. Ben aslında orada sahneyi okuyorum.
Ha evet.
Burak da hatta benden okuyor. O yüzden elimde hep telefon var. Buradan bir bildirmek istedim bunu, evet.
Doğru, doğru.
Setin en kahve içmeden ayılamayanı kim?
<laughs> Hazır elimdeymişken.
Ben, evet.
Setin en ezber çalışanı kim?
Aa, hemen. Tabii.
Evet evet bence de. Aynen.
Çocuklarımız.
Cücükler.
Evet.
Bitti. Alkışlıyoruz.
Ha, seri bitirdik ha.
Hızlı bitti, evet.
Aynen.